Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, yapımı tamamlanan ve hizmete sunulması için son hazırlıkların yapıldığı yarı olimpik yüzme havuzunun hizmete sunulacağı tarihi açıkladı.
Gittiler abi.
Dışarıdan fotoğraf karesi alınacakmış.
Çok büyük genç nüfusu ve sıcak havasıyla özellikle gençlerin yaz aylarında ihtiyaç duyduğu yüzme havuzu talebini yerine getiren Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Muradiye Mahallesi'nde yapımı tamamlanan Eyüp Cenap Gülpınar Yüzme Havuzu'nda incelemelerde bulundu.
Olimpik yüzme havuzu sözümüz vardı. Geçen yıl itibariyle temelini atmıştık ve çok şükür şu anda yapımı tamamlanmak üzere. Yapım noktasında
Toplam bin iki yüz metrekare kapalı alana sahip yarı olimpik yüzme havuzundaki tefrişat çalışmalarını inceleyen Başkan Kuş, seçildiğimiz günden bu yana Eyyübiyeli kardeşlerimize, Şanlıurfalı hemşehrilerimize vermiş olduğumuz sözleri bir bir yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz.
açılışını gerçekleştireceğiz. Şimdiden özellikle gençlerimize, evlatlarımıza yarı olimpik yüzme havuzumuz hayırlı olsun. Eyyübiye her şeye değer, yüzme havuzumuz da Eyyübiye'ye bir değer.
Gençlerimize, evlatlarımıza yarı olimpik yüzme havuzu sözü vardı. Geçen yıl temelini atmıştık. Şu anda tamamlanmak üzere. Eyyübiye her şeye değer dedi.